Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir küçücük minnacık oyun ile karşınızdayım. Flesh Water, e, Eurofic Brothers'ın yapmış olduğu minnacık bir oyun. Bu oyunun Türkçe desteği de var. Hemen ayarlardan zaten sadece dil seçebiliyoruz. Bir de tam ekran modunu. Bunun haricinde oyun hakkında bir fikrim yok. Et Suyu diye Steam'de ücretsiz olarak yer alıyor. Hadi başlayalım, neymiş görelim. Haydi bakalım.
Hard to believe this is the last time we're doing this, huh?
Evet, piksel bir oyun.
Makes you wonder whether we'll be able to live any normal life after the stuff we've seen.
Okumuyorum, siz okursunuz.
Anyway, let's head on inside. It's getting cold.
A veya D. Tamam.
I don't know what's to miss about what we do, but I'll miss it. It's sad what the years did to this place. You know, I used to come here with my sisters back in the day. Anyway, you know the drill. Let's clean up first and then we'll get to the cool part. <laughs> I'll shut down the servers.
Zaten terk edilmiş bir yer. Niye server açık? Çöp topla, duvar sil. Tamam. Etkileşime geçmek için T'ye bas. Bastım abi. Evet, T'ye basıyorum. Ne oldu lan? Ha, odaya girdik. Ha, tamam, çöpü aldım. Tamam, kapılarda T'ye basıyoruz. Son gününüz için heyecanlı mısınız? Ben olurdum. Aslında asla son günüm olmayacağını bildiğimden ama neyse odur. Son bir defa kontrol etmek için uğradım ve lobinin şu anki hali insanların hala buraya geldiğini göstermez. O yüzden ayrılmadan önce her şeyi temizleyin. Bunun dışında mükemmelin dışına çıkmadı ve sevgili müşterilerimiz kesin memnuniyetlerini belirttiler. Ya burada biraz kırık çeviri olmuş. Anladığım kadarıyla mükemmel bir şekilde görevinizi yapın. Müşterilerimiz hani kesinlikle böyle olmasını istiyor gibi bir şey olabilir. Bu yüzden şimdi işleri batırmayın. Buradan neredeyse çıkmak üzeresiniz. İyi şanslar Mark. Mark anladığım kadarıyla bize not bırakmış. Hı hı. Tamam. O zaman şuradaki odada da kir vardı. Ha yok, şuradaydı.
Bunu alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Şurada mıydı? Şu kaplumbağa bir şey yapıyor mu? Ona T'ye basınca bir şey olmuyor. Ben gitmiyor. Ha tamam, çöp kovasına atacakmışız T'ye basıp.
Wow, you'd make a great maid. I'll grab our shy friend, and then we can enter the pool.
Burnumuz bazen alnımıza kayıyor. Fark ettiniz mi onu? Burnumuz alnımıza kayıyor. Lan o adam mı? Oğlum biz ne iş çeviriyoruz?
Can you go find the key card?
Tamam, aldım ben onu. Buraya gireceğiz.
It's a little dark in here, don't you think?
Adamı kanepeye attı. Kanepe suda yüzüyor.
I might just have a solution for that, though. Why don't you go ahead and grab the chemicals from the change rooms while I set everything up? It's a yellow bottle.
Kimyasal. Sarı bir şişe.
You can't really miss it.
Yazıyı ver. Tekrar merhaba. Son gününüz olduğundan hızlı bir hatırlatma: gücü kontrol odasından kesmelisiniz. Ayrıca unutmayın, havuzun etrafında diğer tarafa doğru öylece yürüyemezsiniz. Burası bir nedenden dolayı kapalı. Çünkü çoğu alt zemin öylesine kötü yapılmış ki çökmek üzere. Geçen seferlerde havuzun diğer tarafında geçmek için ne kullandıysanız onu yine kullanın. Eğer o şey bu gördüğüm koltuksa o zaman bu eseri her kim yaptıysa kesinlikle bir bonusu hak ediyor. Bir kez daha iyi şanslar Mark. Ne iş çeviriyoruz la biz? Ne o? Silah. R. Tamam. Ver. Neredeyse unutuyordum. Titi hiç olmadığı kadar büyük olduğundan şimdi düşündüm de ne olur ne olmaz işler kötü giderse diye ikinize bir silah bırakacağım. İşiniz bittikten sonra geri vermenize gerek yok. Benden bir veda hediyesi olarak düşünün. Titi hiç olmadığı kadar büyük olduğundan. Titi dişli, dişli falan mı? Kim lan o? Şimdi sarı şişe dedi.
Hangisi sarı? Üç farklı renk var burada. Birisi koyu, birisi açık, birisi daha açık. Şey, birisi açık, birisi daha açık. En sarı bu duruyor ya.
Ta-da! <laughs> All done. Hop on. Let's get across. I know, Liz. Our job would be so much easier if the sides of the pool weren't always about to collapse.
Ne diyor? C T R L'ye bas, A, D. He. Değişik bir kanepe kaydırma, yüzdürme yöntemi.
Season the steak, chef.
Ne? Baharat mı ekleyeyim? Oha!
Wait, what? What's happening?
Karardı lan adam.
Liz, what did you do?
Ne yaptım?
For the love of God, you can't even bring the right chemicals?
Adam iş getirdik.
You don't exactly find corpses laying around in the street!
Cesedi niye aldık biz?
This is what happens when you get paired with a mute moron!
Ben onu anlamadım ki.
I should have never accepted this gig.
Dilsizmişiz.
I... Uh, I'm sorry, Liz. It's just that this job's hard as it is, and your condition hasn't made it any easier. There. I said it. You know what? Let's just head back and hope they'll understand our little accident. Don't forget to turn off the power first, though.
Niye açıktı biz geldiğimizde? E, adam niye getirdik buraya koyduk, niye geri götürüyoruz? Lan?
You're not up to date with the news, are you? You haven't heard of that other team that was discharged because they left a single shoe where they worked? I changed my mind. I don't think they'll let it slide. The satisfaction of the customers has always been more important than any of us.
Ne oluyor? Lan?
This isn't some good gone bad type of shit, Liz. We were always terrible people.
Vuracak mı beni? Ben vururum.
Headshot'ı yedi. Kadına bak. Oğlum sarı dedin, üçü de sarı, ben ne yapayım? Allah Allah. E ne oldu şimdi? Adamı attık, kadını attık, ayrıl diyor. Ayrılalım bari. Hı, kaplumbağayı ateş edeyim dedim de etmiyor. Kaplumbağanın niye orada ol- olduğunu merak ettim o yüzden. <clears throat> Bir sebebi vardır diye. Ne oldu? Yırtıcı sonu. Ha, o sonları var oyunun. Ha, doğru. Kimyasal doğru alsaydık başka bir şey olma ihtimali vardı. E hadi bir de kimyasal doğru alalım. Ben buraları e, tercih noktasına getireyim. Hemen videonun arkasına koyayım. Eğer unutmazsam. Evet. Şimdi bir başka şeyi alacağım. Sarı dedi. Şunu alalım.
Ta-da! <laughs> All done. Hop on. Let's get across.
En baştaki olmadı.
I know, Liz.
İkinciyi denedim.
Our job would be so much easier if the sides of the pool weren't always about to collapse.
Yani ortadakini. Mesela şimdi kızı vursam ne olur? Yine aynı son mu olur? Lan. Oha. Lan. O mu? Ana. Biz onu beslemeye ceset mi getiriyoruz buraya? Oğlum bana ne ya? Ölsün gitsin. Bana bu suyun altında ne yaptırımı var? He. Ya da şöyle olabilir. Mesela seri katilizdir. Bizi tutuyorlardır. Git öldür diye. Yok etmenin en güzel yolu buraya getirip atmaktır. Öyle de olabilir değil mi? At hadi at, soslayayım.
Season the steak, chef. Job well done, sis.
Ha, bu doğrusuymuş.
Just turn the power off here and uh, then we'll go back.
Yanığı yemedi. Bunu yiyecek o zaman şimdi, öyle mi? Yanıkta bir şey olmadı çünkü. Hani bir şey yediğine dair bir şey yok. Bari on...
Liz? Do you hear that?
Neyi? Oğlum yemek attık ya. Allah Allah. Lan yemek attık. Yutulmuş son. Hadi bakalım, üçüncü şişeyi alıyoruz. En soldaki şişe kaldı zannedersem. Silahla biz o balığı ateş edemiyoruz mu? Diş, şey, titi biraz büyüdüğünden falan dedi.
Ta-da! All done. Hop on. Let's get across. I know, Liz. Our job would be so much easier if the sides of the pool weren't always about to collapse.
Çok çene ya. Sesim geliyor mu? Ya bu ses niye kesik kesik geliyor hep ya? Hani ben mouse klikleri gelmesin diye şurada sıfır bir bariyer koymuşum. Ya. Dur bakayım. Onu sıfıra aldım. Şimdi herhalde artık şey olmaz. Ee, nedir o? Sesi bazen algılamıyor. Buradan görüyorum ben. Bazen dikkat, şeye bakıyorum. Kayıt ne durumda diye. Hadi ablacığım. Niye gidemiyoruz? Abla. Ha.
Season the steak, chef.
Hadi soslayalım. Et suyu ha.
Job well done, sis.
Aa, bu da oldu.
Just turn the power off here and uh, then we'll go back.
E yine gelip yiyecek o zaman bu bizi. Ya git ye onu ya.
Hı? Aa, doğrusu buymuş. En soldaki doğrusuymuş bak. Geçtik karşıya. Aa. E ortadaki de doğru gibi yapmıştı. Kaç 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 gidelim. Gerçi artık balık gelemez de buraya. Şimdi gidelim hadi ya. Hmm, güvenli son tamam. Ben bir de şeyi merak ettim. Kadın bana silah doğrultmuştu ya. O sahneye bir geri döneyim. Bakayım kadın beni vuruyor.
You haven't heard of that other team that was discharged because they left a single shoe where they worked? I changed my mind. I don't think they'll let it slide. The satisfaction of the customers has always been more important than any of us.
Ya yapma.
This isn't some good gone bad type of shit, Liz.
Ee,
We were always terrible people.
iyiydi kötüye değiş dönüştü durumu değildiz. Biz her zaman berbat insanlardık.
I mean, for logic's sake, look at what we do. We literally drive corpses around for a living. And the corpse we wasted because of you must be replaced.
Ve gidelim dışarıdan bir tane daha getir. Senin ben... Baba dans ediyor yukarıda, bir, bir sola bir sağa bakıyor. Av sonu. Ava giden avlandı. Evet arkadaşlar, zannedersem bu da son sondu. Dört son yaptık herhalde. Başka aklıma gelen bir şey yok. Ee, hani daha kanepeyle karşıya geçip kimyasal dökmeden kadını vursak ne değişir diye düşünüyorum. Muhtemelen yine bir şey değişmeyecek. Kamyona binip döneceğiz diye düşünüyorum. Ama şu yazıları tekrar tekrar okumaktan e, sıkıldım, bekletip duruyor ya. E, tam yarım saat oldu. Ben bunu da keseceğim. Size on on beş dakika bir şey çıkacak zaten. Yeter bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla video gelmesi için lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı da beğenin. Yorum yaparsanız da algoritmaya gireriz. Daha mutlu olurum. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek de kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.